bayatın azara xatalıq edib qalandı ya biz mə onu pop sat açtım açdı məna bayatın bu yeni bisib birinci başlasaq O şu vaqt oqunun hüjətini qurumuzə bastuq həm də ikinci addımda həm yeni mə şu incən digər başqandan kən bu yerdən 1 2 3 4 5 yeni o da bu həm də nimiş quldu digər vaxtda bu bizdən mə şu vaqt oqı vujjidiga moslash turilgan mana shu video a shu video ya'ni film vubu nida degan vaqtda shu darilikni ichida darisikni bosimiz qarsa chiqmaydimilat darsi bu qo'layan shu nimaniki filmlarniki nemsi vi q qandaq qilimiz degan vaqtda mana shu manabu ko'zda qarsaы meda turdi ғо bu yerdan е ар тааймыз ә басқандан кейн қарсыңыз е chiqdi шықты yerdan a shu bizniкi dars үhuн ан uже әмеn тim де тааймыз ә талағанан кейін bu işte yani bu maçla polis kastıdı. bunu ornağa nerede bu nerede ders ki siz kalsınız aşağı şu başka nesne kısmınız mı dikkat edip şu bunu bu ne yaptı? bunda kalı diye vakti bayağıtında öttü bir baştan hoş vakti. Akıllı iş vakti, de 3 kuruş, 3-3 kuruş, ya деен уаqdа бuяqа қара ә мana shu Бұл азр тo'атып қойдымғо м құйюлған б яқа ә мәселен қараңда маңдо ме бұл жерде нөл нөл отыз екі болды азырғы уақыттың өзі нөл нөл кейін болды яғни бұл бір уақыттың өзі әрқат на маға уақытта қандай қылыезген уақытта мәселен нөл бір уақыт ои қара болсаңыз nol nol e, de o'n sakkiz o'n yetti degan vaqtda man boshlang'ich vaqt kirdi degan gap miyaga unniki bos mas pishmanim olin yozimi dedi bir jumtuida buni to'xtatib tidim yana birini bosdima shundaq bo'lganda o'n sakkizinchi sekunddan yigirma beshinchi sekundgacha bir vaqt o'qi kirdi mga eni boslayi bir ni mana bu pishmanim Әнді бау бір жүмін түге деймейді. Бір жүмін түге де, әнді ең бір жүмін бастын іш керек. Башынаныш, башынаныға вақытта тақ қырмайын бәсі өтеміз. Анан дейін кейін. Қайраған босыл бір өпке мақымет әрше деді бір жүмін түге де, ең бір бәсі Оның кейін бір баштын дұға ha bir filьм qo'yilgan vаqtтa boshlang'ic boshlanгan vаqtda так birni бассаңыз баshlanа автоматi kirdi juma oxirilashgan vaqtda так i biri баssаngiz juma oir endi man nshu уvaqыtni nim qilish uchun mana э Melisiz Jacky sen ya kısili, muş videonu kırar kılaya. Ben andi muş ders küçüm paket, muş ya muş bir de sözde meymen, aşu asasen dıktım vakti okunun kanak uğraştırış, kayacık kit uğraş diye endeke, ben 3 üç, üç. Andi ma kaydeden Karanlı mende asıl pişmanım alın yazım ama bir cümle Niye yani ulaştı, pişmanım, bir her şey. emin ulaştım diye gibi Başlam diye Akırlış diye Başlam diye soldum kederlerinde bilmesen de yansın bir Sende bedanın yolları Akhlesti Sende bedanın

shundaq qilib biz hozir mana shu birinchi bo'limniki mana shu narsanigi vaqt o'qi vujiiga ana shu vaqtni tizib qo'ydik a ani qanday qilamiz degan vaqtda andi bu yerdan ngai bosamiz andi bu men faqat birinchi bo'limni qildim navadi siz buuna qili oan уақытта

Hə, qarayan bolsun bayaqə əslində mövcud yoxdur. Tarkan yemin etdim, əy SS cüt deyənəs meydana gəldi. İndi bunu Notepad-ə içib qoyarılı. İçib qoyar anı qarayan bolsun bu mənə qalıb qaldı. İndi məninki ikinci qədəndə vaxtı tutulub olan ikinci qədən qılğan məşqolatdır. Əy SS cütünü RSS SRT, pardon, əsrt deyildi, unutbun. Nə də deyə vaxtda programmalarni ichida programmalarni ichida tiyme machine boru time mashine buda tim xdn tаnaymiz дa талғандан кейін қайтарmа баяғы bесіп turb tаа кіремізд кіргеннен кейін да кейін мa kiрgенdен keйін бu a b 3, qаytadaн басмызи bir 3, 4, 5, 6

üçüncü etti. Emde üçüncü kademde. Emde kan da kılımız diye vakitte ama tarip, dimi, tai, şu e, şu tarken kastım kaldı niye bana aşkının ki tekstini bir kondurmaz bu, bu dimste ben emde bir cümle bir cümle bu çıkalık için... çün e, uygucu Türkçesini bile tablak yollayayım diye ge yoludum bir e, iki üç Ikke ut. Tut. Bæsj. eng oxirgisi tanlinib bo'ldi ya endi biz buni control esni besib va yoki mana shu yerdan ma belgini bossaқ saqlaydi ya saqlandi endi bu izmani қараған болсақ biz

har bir qur kodningki ya'ni birinchi ikkinhi uchinchi har bir qur mana shu vaqt o'jitiniki orasida chuqqun bir enter bo'shliq qo'ish kerak a mayli mna bir enter bo'shliq qo'ish kerak bu ishкini o'tiris bol bol bo'lsa hech farqasi yo' мабо fакасы yo'q lekin har bir shu son сан мaсalan бiр ikkи үч deb boshlangan bo'lsa har bir sonning oldida алдында биринчиден башка boshqa chuqqun bir bo'shliq qo'yish ә болlмаса bu уақыт оқуға хaт kө'rінmaydi shоа қа m bu yerga шықай biр sсіga b п hiай құйып hыqай мәсле қойдым қойдым қоймай тұрай иә to'qqizinchis қойmay тұrаy qan agar bu қойmай malanga bір сы қuйyып bір сы қuйы қоймай қолған уақытта қандақ болды дегенni kөсе buni o'chiryatti ham o'chiryatti ham o'chiryattiham o'chiryapti ham ndi ma ye no nola bizni emas saqlayotdiendi qaraylik ko'rdinglarmi mana biz shundoq qilib bir vaqt o'qini tayyorladik biz yasagan xatlar mushayerga chiqdiya mana ko'rdinglarmi Emde bayatın maşo işte ya vaktte dedim ki maşo dersin otursa vakt ne kuyuş ne poşt kuyuşun topladım ne bu vaktte kanda kulme kanda buldu diye vaktte azgirle nöel bir on tokus nöel bu müşeder çünkü gördünüz mü? Eğer boş koş unutsa, muşunda kub kaldı ya. Ende meselen bunu on şey müziği vakt tok ben koymaz, koymaz ende. Ne on Əh, andibis məşinə SRT vaxtı uğunu hesabuldu, ha. Ə Navada andib bizlərin ki istifadəki nəsə onlar məşu ingilisçi və yəki xamzuçi bu vaxtda andemi. Kiym qadanı qımisanlarım buldu, ha. İndi biz andi bizin kiym qadanı qanlaq qılmızğa vaxtda məşu vaxt uğunu uğurçə tuntmizə uğurçə məşu nəsini. Qanlaq qılmızğa vaxtda peytdən biz taym maşinini açdıq. Andə məşu Esyat tecrübesine kaydeden bir ekirmez yine ha. Ekir yani ki manna kudumuzma bayatın burukte, kurukte, ende uyuruş hatta çıktı. bunu bir adam kaydeden zahlaşa. Kandın ki bunu ende kandakın biz ya vakte ey bayak esyat tecrübesine ende bunu üçürüp ey es es o'zgartirib bo'lgandan keyin bu shundoq bo'ldi endi biz diqqat qilgan bir ish ichkisiniki ismi o'xshash bo'lib qolsa bo'lmaydiu shundahqa biz m srtni hozir ishlatmaymiz su bundan keyin ismini o'zgartib man y endi buni o'xshashlar shu nimada nеmada no ochmiz ochqandan keйin mana u bұрынғы uchib кеtтім e? tamam, degani таm endi biz mana shu o'rnak xat mana shu e s s yojitini ochimiza ochgandaн keyin bizniки qilгаn ишиmиз неу degan vаqттa nдi su o'rnak хaт ojитi manbu qaaаna uyg'urbak deп и shu нвада мындай кылы Ee, navada siz şu e, siz bayır ki kısım kıldım da mağaranlık çıkan Meğer ki ma Uyghur bir tercümeldi diyen bağlanı Ama ünümlerini işletişini oylaşmağın bulsanız Meğerden başla Ama şu e, Ma Ewin tisliğe gördünüz mü? Meğerden başla Meğerden geçe mani Mandaq tallak e, м биздіки hазiр yасаган м yң же бuniкi мяdan event баshla birinchi quручу болган миянi аlmashtыrсыызар булду а hазiр м yер o'шa п pronki шон өчүріп Endi өcчүріп өткенdен кейін мн м брнкы а б қарса ec qандай chunki buningki sababini men hozir tushunrib o'tayman avval mana shu kuchirib kelgan ujetniki mazmunni tushundirib o'tay endi bu yerdan bu bcha hecnimani oham bo'ldi a endi buyerdiki mana stil degan gap uslub degan gap ya'ni bu xat a uslubi qanday degan уаqtda bu yerda xat nusqulari bа bo'ldi buni ichida qaraan бo'lsа u k tutum degan bir fond xat nusqasi bor buningki cho'ngligi yigirma xatningki rangini oq deb биздің эгер аа көөй турңуздар у kg тuзто нұсq болса eчаqас жок болмай калса mыna shu daris чеки shu фond деgенi басмес андан кейин mа u kg tu де болу ciлдi achiлганdан keйіn man shu anаn деgен Biz мес бес болғанdан кeйін үчрет эмес үcчреткенден кейiн видеоni қайтып qo'yimiz и тоқтайлык қайтып qo'ymay ма келд кө'rдiкmа кө'рдүңүзба міне mana bu o'zgardi ya navoda xatni kichikroq qilmay deb de deb qolsaiz mi jigirma degеn o'zgardi jigirma oltid qilsaк chоnuldi kichik qilmay desak o'n olti qilsak bo'i mas chongaytish uchun yigirma oltыnы қыппақай harbir aim o'zgarib bo'lgandan keyin xatni o'zgatib bo'lgandan keyin saqlishimiz kerak ya mana ko'rdingmi ko'rdinglarmi mana an o'zgardiya endi ikinchilab qiligan ishimiz ne degan vaqtda mana shu xati qaraymiza masalanga buye o'rnak etida qaraydigan bo'lsak manau uyg'urcha jumladan oqisda mana қызыл turikchani arisda manda bir kodlar bor mana shu qizil badantib manu in degan ygicha ygic andi buni qandaq qilamiz жоқ vaqtda san biznii мен бұны қандай yo'q бұны ra kodlar degandan keyin bu yerda ikkinchi qur xatni rang kodi deb buyrgib t amaliyotda biz inni ko'chasak bo'ldi mashnii ko'chasak bo'ldi bani vaqtda buni shu birinchi mana shu bizning shu yerdan uyg'urcha jumla oxirlashgandan keyin turkcha jumladan keyin oxirisida bir sizni endi siziq pa buni bu buyerga chaplaymiz chaplab bo'ғan сz in a manasiga birinchi jumla nе chiqdi endi mana shu kodninki azat de e bu kutunun içindeki maşu e, ma, yani dimsekin buldu miyedeki ma nö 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 ef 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 diye mağula e, kutunun ki maşu denen ki belgesini çöndürdü bula e. E, bu ne yani html kut html rangın ki nesli nesi bu ananiki miyaniki f s degan gap fon size degan gap ya'ni xatniki chong kichik degan gap ya'ni o'n besh degan gap buni nimadanga o'n sakkiz yoki jigirma qilibqila jigirma qilsaq qanaqa bo'ldi degan vaqtda mundaq qildi bir qilық о biz сздмы жр қылған болдық қо қылдық sakarayla miyede mandat dikkatini kiren çok küçük yani ma SSC için mü yani çok iyi yani ma şu ıı, ki şu 15 20 13 kilit kalıp özümüz ihtiyacı olsan çok küçük tam ya. Yani mesela ki, hatta rengin anda ücretimiz bu işte rengi laba. Mesela örnek ücret kim yedir? sözünü aldım. E, bana ben şu MKC'yi talayım aldıkın talamayım ya. Ya ki kızları hani... rağını kızları ya. Bu halde ben aldım teylap koyan rağını kutları ya. E, mesela e, ki, bu adet 6 oldu. Bu şeyden talap 1, 2, 3, 4, 5, 6 gene bizim yerini MKC'yi talayım ya. MKC'yi bunu ya. Bu neyin ki, Kudumlama, alt kalan mıydı ki kurt mangimi se? Başka altından kucak rengi özgür ededir. En teki Ben baktım örnek için Başkarağanlı aldı. Başkarağanlından almadığımızda vaktte, başkarağan kütüp ama şu örnek rengi kütüpleri diye özetlemeyeceğim. Aşağı adırsal oldu mu? İşte bu kattığın исаптар нық болды әнде ә, навада әнде сіздіңке ихтияжыңызда мұшындақ менің ұйғыр бәхәтті көжетілер дегендек ә, манда ә, көрініш манда күніш лазым қындақылымызге вақытта ең әші бұрын қи жетін әкелеп әді өздәштіргіш Örgülü gösterirken kısım kıldım. M1'e de atıp, M1'e kayıtçı 1, 2, 3, 4, 5 kur gene. Karabağ'a 1, 2, 3, 4, 5 kur. Bunu M1'e de şu eventsin asıl kuru dünkü aslığa çatlaymayız bence. Çatlayan dünkü M1'e de ki uygun bir tercih müdürlerinin üzerine ihtiyacı asarsan, M1'e adresin üzerine ihtiyacı açarsan, kısak buldu. Hem de m ki, mana bu fondniki ismi bu fondni man qishlab qo'ymaiuni ichiga fondlarni ichiga undan keyin boshqa narsalar yo'q mani undoq ni saqlab olamiz saqlab olgandan keyin eni o'zimizniki mana shu t da oiko'rdinglarmiy chiqdimim Balki men mendeasha qasam qildim urulig'icha o'zlashtirg'icha yoki ustidagi narsalarningki rangi o'rni deanlar qanday o'zgartirish degan vaqtda o'rnini o'zgartish uchun mana shu post degan maa ko'ringlarmi shu post 320, 331 yigirma uch yuz o'ttiz bir malabni bir yuz qolganakeyin o'zgada. Masalan, 131 qildigimiz Uyghur uy'uri taj uyg'uri tajimi yoqolib ketdi bu nima sakson oltmish qilay a yo'q pardon bu Mavu manbu qo xatninki egizligininkeyeiz qancha yuqur bo'lgan sar ostiga tushdi degan gap qancha tuvan bo'lgan sari ustiga kudirildi degan gap mo Bu da olabilir. 320 olsa bu 10 ile 10'un Bu ürünlerle ilgili tanıştıkları meseleler buldu. Hatının rəngi rengi yenə yine font kalıcı rengi olduk mu miğedekiler maşı hatının rengini gösteriyor. Örnek için ben maşı sözün rənginki kodun <Sessizlik> Bu da üstünde aldığı bu Bidonlarım öz şu biz tehirleştirilen işlerin olduk digendek ki Mavu her bir kurun ki Neslerini Öz Bunun için hem de Kontrolden ifni ya kimyeden Search ile Replace

Yan tosuzluk enin aksıga birin bir urup çıksanlar buludu. Yerki mağın oğuşaş. Maşu, maşu, ses, maşu, tähirde geçin axtar Yan tosuzluk enin çoğun yüzlüğe enin aksıga kötünün kurup baştanlar buludu. ya. ki hemen koydu. Ayağı hatalı çıkıp olan ne Kayıt Bunu da hata yapıp kaptık. Bir, bir. Ne? Ama çanak unuttu diye özgür buldu. Ben de. Biz burada özgür bulduk. Bunu saklıyor aldım. Saklıyor aldım. Bakın, bayağı bir ap baktı. Hem de bu bana özgü MD Hem de ben hem bu çaylık buluş ben o şu neslerini eski ekleyip eski ekleyip hemen şu örnek, o şişlem kolay ya. Yeri bayağı ben de ...göle iletişim kılışı için, bir yerden başlayıp, bir küçük ev ...hem de bunu... ...makurdan başlayıp, evin faydası ki ...bir yerden çaplaymaz. ...onu ödeyince, bir yerden... ...her bir kurunun aksitik enerjilerini... küçük ev alırız. ...kontrol etine basılırız. ...onu, onu görebilirsiniz basılırız. ...ekodem anlattık. ...ben bu yeni maşırı için... ...istedik ki, bir Endi bu niye çaplaymış? Bu anı kim replaceyen basmış? O oh, pardon. Bir miye de. Biz mavi örnek ucuğ. Mavi biz ne ki yeni ucuğtımız. Ne yedim aslında? Endi Mavi diye niye tepe miye ida bizninki xat ujitimiz mashudan butdi deganga but bo'lgandan keyin andi qanday qilamiz degan vaqtda endi bu xat ujitini preslab chiqamiz diqqat qilgan ishlarni birsim uprsla vaqtda ma shu man endi mana bu sal turib mana shu өз жаттайын процесс өзіптей де қатып қалған ішлерінің үші уақыт сүзілей ма филімне ғазір тұқты көп тұрай